Merhaba arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu ostansın yani bu ostans oynuyoruz ve görevler yapacağız arkadaşlar bu videomuzda bir sürü görev yapacağız bu arada 370 abone için çok teşekkür ederiz abimiz çok hızlı evet bu videoda arkadaşlar pembe mi koktaşacağız Savaşçı teklifi gelmiş dükkanı vay. Oo Bonnie. Eski sanma bal diye bu. Yıldız <laughs> <İyide> puanlarım bitmiş. <laughs> 300 tane. <laughs> ne yapsak? Arkadaşlar. Bu arada misafir yüklemişiz gibi. Bakmayın. Şey ben görevim ya etkinlik. Bir şey gidiyor ya bu mu? Aa sıcak bölgede varmış. Beş maç kazan tamam kazanırız. <laughs> kazanırız arkadaşlar. Mutlu arkadaşlar kazanırız bu arada. Arkadaşlar anneannem konuşuyor. <laughs> anneannem gibi Şes 2'nin kusura bakmayın. Lan oğlum bak şimdi bana geç geç. O neye gideceksin? Ama iyi bulduk Devam ki. Lan oğlum. Lan, lan, lan oğlum nereye gideceksin? Lan. Lan oğlum nereye Ben ol Lan bak çok güvenli. Senin gebe bile tamam.

Bu hesaba süper hesap diyor. Sana hiçbir şey vermem diyor. ya. Yani. Bu arada 4000 kupa olunca size video çekeceğim. Bu arada bu video çekeceğim. Bir <laughs> şey bunun özelliği. Lan lan bak. Lan. Yedin <laughs> Yedim <iyi> ya. <laughs> Öl. Çak. Arkadaşlar ben çok iyi oynuyorum yani. İkide böyle da çok iyi oynuyorum öyle ki. Mehmet. Buna at. Mehmet'e bakayım. Mehmet'e. Boğdu. Lan. Lan. Benim bak arkadaşlar çok bu oyun yani Sürekli iki de bir övüyorum ama. Çok bu Yani. Lan. Olmaz. Sizi gebertirim ben. Tamam mı? Kardeşler bu arada dakika kaç kere Lan <laughs> dedim. Yolumu da bakalım. Hadi açıp oğulca. Tamam hadi. ki. Hıh. Oğulcuyla oyuncu oldum. <laughs> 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 Evliyetom. Ah ah be. Çok az kaldı. Miyecik kaldı ne yoktu ya. Miyecik. Hey. Ne kadar uykum var ki yani? Yok arkadaşlar ya, uykum var ama uyku uyku siz niçin bu kadar duva çıkıyorsunuz? Benim karşı ihtiyacını Bu arada tak karşı takın önde gibi. Yok yanılıyorsunuz. Yok gözlük yok.

yaptım. Megadan inşaat bir şey çıkıyor bak. İlk hesabımda Megadan inşaat çıkmıştı. 5 binci. Umarım bu hesabımda 5 binci Megadan bir kuval alırız ya. Hayalim arkadaşlar bir de bas çıkartması. Bu bölümü çıkartayım. Bu bölümü Bunda Yuko Mexik ya. Yuko çıkmadı bana Yuko ver. Ver sen de. Yani ayıp ediyorsun kanka ama. Ayıp ediyorsun cidden ya. Ne yapıyorsun gördüm. Evet arkadaşlar yok Dur <laughs> jeton kaldı ya. Dur jeton fazla versen ne olmaz bir ya. Devam arkadaşlar. Ah. <laughs> Ooo oh, iki dağıttı. İşte Oğlum o da Arkadaşlar bir tane adam işini yaptı bak şöyle. Kontrol veriyor. O adama hayvan olanı da ne bileyim. Bak şöyle arkadaşlar. Adam. Aa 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 aa. a E e e e e e e i i i i i i Çat. Çatapata. Arkadaşlar ben çatapata yapıyorum. Ölüyorum ya. Ya. Ya Jackie'cim. Savaşın önünde niye her yere dağıtıyorum. Ama arkadaşlar yengeç yani ne yengeç yani yüce yüce Bakın çünkü 90 öndeyiz. Peki. Şey Sen şimdi yaptığın hadi mi? Otuz otu ölmeseydi arkadaşlar belki başı daha hızlı bitirecek ya. Bak yedi dönüm sarajı kurdur ne arkadaşlar ne inanamıyorum mega kutu geldi inanamıyorum basıyorum bismillahirrahmanirrahim bastım ya artık bundan bir kapattım süper ser ya varım bak son mega kutu yalnız bu arkadaşlar gici kutu tatlı kutu büyük kutu mega kutum benim ne olsun bir ve aldık. Amin. Uy arkadaşlar yedi yazdı. Arkadaşlar yedi yazdı. Çok heyecanlıyım. Birincisinden bastım. Niko çıktı. İkincisinden arkadaşlar Feng çıkıyor. Uy arkadaşlar. Babanlar kaç ben bakayım. Video arkadaşlar boş olmadı. O 7'ye düşmüş ama <laughs> Eski hesabımda olan Fengi arkadaşlar çıkardı. Bu ay kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı videomu açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Oğlum sen çok şanslısın. ya. Adamın dibisin.